Merhaba sevgili Öngörü Günlükleri ailesi. Videolardan güncel bir şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı da unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Merhaba sevgili koçlar, Öngörü Günlüklerinden Ester ben. Temmuz ayını sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Hemen başlayalım istiyorum. Evet, Temmuz başlangıç itibariyle sizi birazcık gerecek olarak gözüküyor. 1 ile 10 arasına baktığımızda burada negatif bazı gelişmeler görüyoruz. Özellikle hiç beklemediğiniz insanlarla karşı karşıya gelme söz konusu olabilir. Yoğunluklu olarak gözüken eğitim hayatı, kariyer hayatı ve para konularıyla ilgili ortamlar. Bu ortamlarda gerilebilirsiniz. Özellikle hiç beklemediğiniz tepkiler görebilirsiniz. Beklemediğiniz insanlardan. Fakat bu tepkileri gördüğünüzde, hiç hoşunuza gitmeyen cümleleri duyduğunuzda aslında soğukkanlılığınızı korumak zorundasınız. Ani tepki vermemenizi tavsiye ederim. Çünkü Temmuz bitmeden bu olay, yani karşılaştığınız bu olay size artı olarak geri dönecek eğer sakinliğinizi koruyabilirseniz. Evet, Temmuz ayı ilerlerken 10'uyla 20'si arasına baktığımızda ise aslında burada girişimde bulunan sizi görüyoruz. Özellikle eğitim hayatı, kariyer hayatıyla ilgili. Aslında bu sizin yaklaşık olarak bir iki sene önceki hayaliniz olarak gözüküyor. Tekrardan gündeme gelecek ve siz de bu sefer ben bu işe başlarım diyeceksiniz. Tabii ki bu bazı Koç burcu arkadaşlarım için bir konuda eğitim almakta olabilir. Bazı Koç burcu arkadaşlarım için ise kariyer hayatınızda uzun dönemdir beklediğiniz bir fırsatı da yakalamak olabilir. Öte yandan özellikle kariyer hayatınızla ilgili olarak baktığımda maddi anlamda Temmuz ortası itibariyle güçlenme gözüküyor. Yani bazı arkadaşlarım maddesel yükselişe geçebilirler. Özellikle bir maaş artışı veya ekstra bir para şeklinde. Fakat rahatlayacağınız bir döngüye giriyorsunuz Temmuz ortası itibariyle. Evet, Temmuz ayı 20'si ile 31 arasındaki sürece baktığımızda ise burada mücadele görüyoruz. Özellikle dengede kalmaya çalışan, kendi elinizde olan imkanları korumaya çalışan siz varsınız. Yoğun bir dönem olarak gözüküyor. Hayatınızda birçok şeyi düzeltme evresine gireceksiniz. Özellikle kariyer hayatınızda elde ettiğiniz fırsatlar Temmuz döneminde hareket etmenize sebebiyet verecek ve bir nevi de bir yoğunluk oluşacak.
Bununla beraber özellikle sağlıksal problemler ortaya çıkabilir. Vücudunuzun, bedeninizin hassas olduğunu görüyoruz. Özellikle Temmuz ortası itibariyle. Bu yüzden bir taraftan mücadele edin ama bir taraftan da kendinize iyi bakın derim. Evet, Temmuz ayı duygusal hayatla ilgili ise aslında Temmuz ortası itibariyle bazı gelişmeleri sunuyor. Özellikle partnerinizle yeni adımlar yapabilirsiniz. Beraberliği olan, evlilik planı yapmaya çalışan arkadaşlarım için özellikle Temmuz ortasından sonraki süreç çok çok hareketli. Beraberliği olmayan arkadaşlarım için ise bu ayın çok böyle beraberlik getireceğini öngörmüyorum. Çünkü yoğunluk kariyer hayatı, maddi hayatı üzerine sizlerle ilgili. Evli olan arkadaşlarım için ise aslında evliliklerinin içinde oturduğunuz evde veya yenilik yapma, yenileşme hareketi söz konusu. Belki bir taşınma planı içerisinde olacaksınız. Daha çok gündeme gelme, eyleme dökme ile ilgili olarak bir hazırlık aşaması diyebiliriz. Evet, geçelim kehanet kartlarına. Bu ay hem duygusal hayat için hem de genel hayat için iki farklı desteden yararlandım. Evet, duygusal hayat için yorumlamaya başlarsak eğer. Evet, duygusal hayatta aslında beraberliği olan, evli olan arkadaşlarımız için karşımıza gelen kart içindeki çocuk kartı. Bu kart aslında beraberliği olan, evli olan arkadaşlarım için şunu ifade ediyor. Partnerinizle, eşinizle çok doğal bir şekilde iletişim kurma, aslında aranızdaki sınırları kaldıracağınız da bir ay. İçinizde olan şu ana kadar kimseyle paylaşmadığınız özel şeyleri onunla paylaşacaksınız. Belki bu bir çocukluk hayaliniz. Özellikle evli olan arkadaşlarım çocuk konusunu gündeme getirebilirler. Bir evlat gündemi oluşabilir. Fakat kötü değil. Özellikle bu ileriye dönük planlarla alakalı gündemlerdir. Beraberliği olmayan arkadaşlarım için ise seçtiğim kart aşk kartı. Ne demek? Aslında aşk kartı sizin Temmuz ayında doğru insanı, doğru partneri arama çabanızı ve ne aradığınızı bize gösteriyor. Öyle sırf beraberliğim olsun diye kendinizi zorlamıyorsunuz, aşkı arıyorsunuz. Bu ay özellikle aşkı, beraberliği sorgulayacaksınız. Özellikle gerçek aşkın güvenden geçtiğini tartacağınız bir döngüdesiniz.
Evet, geçelim genel kehanet kartlarına. Şimdi öncelikle biraz önce ifade ettiğim Temmuz ayı duygusal hayattan ziyade kariyer hayatı, eğitim hayatı ve maddi hayatı ağırlıklı dedim. Özellikle karşımızda kehanet kartımız var ve o da diyor ki aslında sıkı bir şekilde Temmuz ayında hedefleriniz, kendinizi görmek istediğiniz nokta için çaba sarf edeceğiniz gözüküyor. Bir nevi işkolik olacaksınız ama bunun sonucu özellikle hayalleri gerçekleştirmeye dayalı. Hayalleriniz için mücadele edeceksiniz ve bu hayaller aslında böyle bencilce hayaller de değil, sizi, sizden sonraki neslinizi ilgilendiren hayaller ve bu konuda da özellikle bu ay oldukça başarılı olarak gözüküyorsunuz. Evet sevgili koçlar, Temmuz ayıyla ilgili sizler için gördüklerim bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın ve hala kanala abone olmadıysanız videolardan güncel bir şekilde yararlanmak için kanala abone olabilirsiniz. Önümüzdeki ay çok daha güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.